Selam canlar, Ruhsal Rehberlik kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, aklındaki kişi bugün senin karşında olsa, bugün senin karşında olsa sana neler söylemek isterdi? Niyetiniz niyetimdir arkadaşlar. Videomu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşım yapabilirsiniz. Ya seni çok ahlaklı bulan bir aklındaki kişi var. Evet diyor, ben biraz burnum düşseydi almazdım. Belki toy enerjilerde sana davranmış olabilirim. Oysa ki sen çok olgun davrandın. Evet biliyorum seni üzmüş olabilirim. O kadar ben de kendimi üzdüm diyor. Yani sadece e, burada iki taraflı üzün, üzüntü var. Belki uykusuz geceler var. Evet, bu benim için bir yıkımdı. Senin gidişin benim için bir yıkımdı. Ben gerçekten bu yıkımın altında kaldığımı hissettim diyor. Evet ama şu anda enerjimi toparlıyorum. Sana adım atmak isteği içerisindeyim. Çünkü sen bu evliliğe veya bu ilişkide bu romantizmayı hak ediyorsun diyor. Çünkü burada aklınızdaki kişi bir eylem enerjisinde. Belki bir prens edasında adım atmak istiyorum diyor. Sen benim zaferimsin. Sen de bu mutluluğu ben kutlamak istiyorum diyor. Ya arkadaşlar, şimdi buraya başka kart almayalım. Destaltı kartına bakıyorum. Seninle tamamlanmak için adım atacağım dedi. Ya çok şükür Allah'ım. Şimdi iki tane de konuşturalım. Aklındaki kişi sana ne söylemek ister? Benim halen umudum var. Her şeyi düzelteceğim dedi. Bir tane daha alacağım. Sen benim ruh eşimsin. Canlar bu kadar mı güzel olur? En son imzayı attı aklınızdaki kişilerden. Her şey yolunda gitmesini diliyorum hepimizin adına canlar. Ee, videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Benden bireysel danışmanlık isterseniz eğer bana e, WhatsApp'tan veya TikTok'tan veya Instagram'dan yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bye.